Önemli bir konuya. Önümüzde seçimler var. Ee, ve çok yüksek ihtimalle bir, hani buna erken seçim denilebiliyor, e, mevsim şartlarından dolayı erken alınan seçim denilebiliyor. Farklı farklı söylemler var. Fakat karşımızda bir on dört Mayıs tarihi var. E, bakıldığı zaman şöyle değerlendiriyor izleyenler. <clears throat> İşte on dört Mayıs, o iyi tamam, E Y T'ye daha e, sır, hani o zamana kadar E Y T rahatlıkla çıkar diye düşünülüyor. Fakat ben şunun hatırlatmasını yapayım. Bu kararı muhtemelen Cumhurbaşkanı alacak. Cumhurbaşkanı da bunu altmış gün önce alacak. O meclisle ilgili kararı. Yani bu da Mart'a, Mart ayına gelmiş oluyor. Ee, yani şöyle demek gerekiyor. İşte Mart'ın on beşinde Cumhurbaşkanı bununla ilgili karar alırsa e, fesih mi, fesih diye mi değerlendirilecek bu? E, yoksa yine işte Cumhur İttifakı diyor ki bu fesih değil, e, yenilenme diyorlar. Fesih olduğu zaman mecliste çalışmalar duruyor. Komisyondu vesaireydi, şuydu buydu. E, buradan da bir kaygı var. E Y T'ler diyor ki e, bu çalışmalar durursa biz de yetiştirilemezsek, Mart'a kalırsak ne olacak? Seçim sonrasına mı kalacağız diye kaygılanıyorlar. Dolayısıyla yani buna böyle işte meclis fesih olursa E Y T ne olur diye sorduk ama e, buna iktidar karşı çıkıyor. Buna böyle fesih demeyin diyorlar. E, bu fesih değil, bu yenilenme çalışmalarda devam edecek deniliyor iktidar kanadından. E, o, o tarihe kalır mı yani?
Evet.
Önemli olan aslında bu.
Ee, Murat Bey, o tarihe e, kalacağını zaten düşünmüyoruz. Çünkü e, Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun bugünkü açıklamasında sanırım Mart ayında maaşlarını almış olacaklar diyor.
Hı hı. Ya bunu en geç olarak söylüyor.
Yani
En geç ifadesi olarak söylüyor.
bunu e, bu şekilde bir yapılan açıklamada da bunun Şubat'ta bitmiş olması gerektiği anlaşılıyor. E, çünkü en azından Şubat on beşe kadar. Çünkü bu süreçte de e, dilekçeler verilecek, işlemlerin tamamlanması ve Mart ayında maaşların en geç alınacağı söylendiğine göre de Mart'ta zaten kesinlikle hiçbir şekilde e, bu iş kalmayacak. Ayrıca e, meclis zaten e, dediğiniz gibi on dört Mayıs seçim tarihi belirlenmiş olursa da en az altmış gün öncesinden diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim buraları. Çünkü ben biliyorsunuz ki e, ben sağlıkçıyım. Bu kadar bir uzmanlık alanım yok bu konularda. E, altmış gün öncesinden meclis tatile giriyor. Daha doğrusu vekiller kendi e, seçim alanlarına, seçim bölgelerine dönerek orada seçim çalışmaları başlatılmış oluyor. Fakat meclisin e, işleyişinde nöbetçi vekillerle, şeylerle buradaki işlemler zaten devam ediyor. Çünkü şimdi bu sefer E Y T çıktı, hani staj için o meclis tatili olursa bizim işimiz ne olacak e, diye bir kaygı da uyanmasın. Meclisteki çalışmalar tabii ki aksamamak üzere devamlılığı sağlanıyor.
Hı hı.
Sadece nöbetçi vekiller oluyor, e, idari vekiller oluyor.
Ama bu süreye kalmayacağını.
Onlar onlar orada e, görevlerine devam ediyorlar.
Yani e, işte Cumhurbaşkanı altmış gün öncesinden meclisle ilgili karar alırsa, yani seçimle ilgili karar alırsa e, Mart'ın on beşine kadar bu sürecin kalmayacağını değerlendiriyorsunuz.
Evet.
E, şöyle söylentiler de var ya, hani mesela siz de sürekli görüşme halindesiniz. İşte E Y T bilinçli olarak bekletiliyor. Çünkü seçime gidiyor ülke. İşte E Y T'yi hemen çıkartırsak e, E Y T'liler bunu unutur. Seçimde bizi hatırlamaz. Tabii bunu her E Y T kitlesi için söylemiyorum. İşte kararsız E Y T kitlesi diyebiliriz. E, ve e, bununla alakalı nasıl bir değerlendirme bulursunuz? Yani bunu işte seçime yatırım, seçim süreciyle alakalı böyle bir şey, bir plan olabilir mi? Yani böyle bir şey seziyor musunuz?
Ee, Murat Bey, biliyorsunuz ki biz hani ne seçimle ne oyla hiç ilgilenmeyen bir derneğiz. Ya bu bakış açınıza göre değişir.
Hı hı.
Ee, seçim yatırımı olarak da görebilirsiniz. Veya bir mağduriyetin çözümü olarak da görebilirsiniz bunu. Biz mağdur taraf olduğumuz için biz mağduriyetin çözümü olarak değerlendiriyoruz bunu.
Hı hı.
Seçim kısmı bizi ilgilendirmiyor. Seçim kısmı e, siyaset düşünenlerin, siyaset yapanların e, düşünmesi gereken kısım. Biz olayın ne kadar erken çözülürse, bir gün dahi erken çözülürse diye e, çalışan tarafları olduk her zaman. Ve bu süreçte e, isteyen seçim yatırımı olarak düşünebilir. İsteyen evet benim mağduriyetim sonunda bitti diye de düşünebilir.
Hı hı.
E, bu bakış açısına göre insanların değişir ve kullanmak istediği e, malzeme olarak da e, düşünülebilir. Çünkü bizi biliyorsunuz E Y T'lileri çok fazla kullananlar da oldu.
Ama bu sü-
Çok fazla e, bizim üstümüzden prim yapanlar da oldu ve yapmaya da devam edenler olmakta. O nedenle biz hiç e, seçim yatırımıymış veya oymuş buymuş e, tarzında yorumlara da konuşmalara da hiçbir zaman o ortamda bulunmadık. Öyle bir değerlendirmede de e, hiçbir zaman da bulunmayacağız.
Hı hı.
İsteyen istediği şekilde düşünebilir. Tabii ki bir kısım seçim yatırımı olarak düşünecektir. E, bir kısım da mağduriyetinin çözüldüğüne bakacaktır.
Yo şöyle, tabii ki iktidar bunu seçim yatırımı olarak düşünebilir. Yani bu siyasetle alakalı bir konu. Benim orada merak ettiğim hani seçim yatırımı olmasından ziyade seçimin üzerine bırakılması. Yani e, aslında onu sormaya çalıştım size. Yani süre o yüzden uzayabilir mi? Mart deniyor ama e, <laughs> yani sonuçta bir Aralık ifadesi de vardı daha önce. Ocak ifadesi de vardı. Sonra bunlar da değişti. E, yine ister istemez vatandaş biraz temkinli davranmak istiyor. Hani onu sormaya çalıştım aslında. Buyurun.
Ya öyle bir şey e, Yaparlar mı? Ben siyasetçi olsam yapar mıydım? Yapardım. Yani hani birkaç gün önce bir, bir kişinin kapısını çaldığınızda o sizi daha net hatırlar. O nedenle o şekilde de düşünülmüş olabilir veya tam tersini düşünelim. Ee, E Y T'lerin çoğu emekçi kesim, ee, işçi kesim ve bunlar her halükarda Ocak ayında da çıkmış olsaydı yasa hep, çünkü bize gelen sorular bu tarzdaydı.
Hı hı.
Şubat'ta dilekçemi verirsem daha mı karlı olacağım ee, diye soran arkadaşlarımız çok fazlaydı Çetin hocama da.
Hı hı.
O sebeple evet, e, işte kıdem tazminatı farkı oluyormuş, e, aylıklarda farklılıklar oluyormuş.
Evet, aylık değiştiği için.
Belki de bu sebeple de böyle e, geçmiş olabilir. Veya ne bileyim hani işverenler açısından e, bu kredi düzenlemelerinin falan yetişebilmesi için yine ötelenmiş olabilir. Dediğiniz gibi belki hani seçime daha yakın olsun diye de ötelenmiş olabilir. E, ama burada neticede bir de yakından takip ettiğimiz için bir de şöyle bir olay var.
Hı hı.
Çalışma zaten ancak bitti.
Hı.
Ve dediğim gibi iki hafta öncesinde meclis grubuna geldi. İki haftadır da yasa tasarısı şeklinde dönüştürülmeye çalışılıyor. Ee, bu süreçte biliyorsunuz bir de <laughs> Muhammed Emin Akbaşoğlu vekilimizin ısrarla e, söylediği gibi şu beş adım. Onda da biz maalesef ki beşinci sıradaydık.
O son adım, e, son adım sözleşmelilerde o da bir geçti yani.
Dördüncüsü dün gece bitti.
Hı hı. Sözleşmeler bitti yani artık kesin bitti.
Aynen, o da dün gece bitti. Aynen. Ee, böylelikle sıra artık bize geldi. Önümüzde hiçbir şey kalmadı. Yani isteyen dediğim gibi hani bahane bulmaya çalışırsak bir sürü bahaneler üretebiliriz, bulabiliriz Murat Bey.
Hı hı. Başka bir sebep yok şu anda.
Bu da işte e, siyasetçilerin tarafından e, bakmak, bizim bu tarafımızdan, mağdurlar tarafından bakarak değerlendirmek olarak e, herkesin e, görüşü de çok farklı yerlere gidebilir.
Hı hı. Peki. Ee, şimdi gelelim. Değerli izleyenler, sorularınızı görüyorum. beş bin konusunu soracağım. ABO'yu, intiba hepsini konuşacağız. Stajı konuşacağız. Bağkur'u konuşacağız ama sırayla gidiyoruz. Ee, konu konu gidiyoruz. Önemli konularımız var. Bunları sıra sıra konuşarak geçmeye çalışıyoruz. Nalan Hanım, şimdi